Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Zeynep Aslan. Beni hepiniz biliyorsunuzdur. Bugün e, bugün size bir sürü biriktirdiğim yetmiş tane bir sürü biriktirdiğim futbol kartlarımı göstereceğim. Ben sonra başlayacağım. Bir Mane, bunu hepiniz tanıyorsunuzdur.
Onlara gidiyor. O zaman şok var ya, şokun oradaki yoldan gidiyor.
Bir Mane, bunu biliyorsunuz.
Şokun orada şey gidiyorlar.
İki Şaka.
Kelebeğe gidiyorlar.
Ne aslında arkadaşlar şakadan dört beş tane var. O yüzden onu da geçeceğim.
Bakalım
Hızlı bir şekilde.
saat beşe geliyor. Ben de bir yarım saate çıkarım. Bir yarım saate
Bunu tanıyor musunuz bilmiyorum.
Hadi dur geliyor.
Tabii ben bunu hiç hiç şey yapmıyorum. Ondan bir tane daha aynısı var. Bir tane daha var. Şöyle. Firmino, bunu tanıyorsunuzdur. Bir tane daha Firmino. Ve <laughs> bunu da tanıyorsunuzdur. Milan'da oynuyordu bu. Ve Santro Tunalı. Bunu da tanıyorsunuzdur. Hemen şöyle hepsini geçeceğim. Böyle.
Benim taktım taktım mı?
Tek sadece bir tane kaleci var bu arada.
Ben senin taktım mı diyorsun?
Figo.
Senin kartı yok. Benim taktım ben sana.
Evet, Figo. Bir tane daha Figo'm var. Bir tane daha Figo var. Bunu da tanıyorsunuzdur. Ve bu.
Sende yüz lira var mı?
Bunu da tanıyorsunuzdur.
Benim şu an kartta var, kaç var ben bilmiyorum.
Pro futbol ateşlerinden Kane.
Aldım bana beş attı ya. Ben şu an kartı kaç var bilmiyorum ben.
Bir tane daha Kane. Bu internette oynuyor da bunun. Martinez.
Ben şu an kartta kaç var tam emin olamıyorum.
Bastoni.
Çünkü yüz yedi oraya gitmiş, yirmi doksan oraya gitti.
Wow, Bastoni.
üç yüz üç hani bir üç yüz elli lira gitti ben galiba.
Oo.
Yani kartta bakamıyorum da.
Çalhanoğlu.
Telefonda yok. Karta bakamıyorum.
He, tabii. Benim kartım için ben şimdi oluyorum.
Telefon nasıl bozuldu?
Sağ yerine bilmem bozulmuş gerizekalı. Ne yok anlamıyorum.
Evet. Dört, yani bunlardan dört tane var aynı şekilde.
İşte en son geçen sezon değiştirmiştim ya şeydeki ana kartı. Bir buçuk yıl oldu işte değiştireli.
Silva. Aynen öyle. Silva var. Bir tane daha Silva var.
Yüz kal kartı yüz elli vardı zaten de işte.
Bir tane daha Silva.
yüz elli karttan yazıyor o zaman hepsi.
Ve şöyle iki tane De Bruyne'miz var. De Bruyne. Bunu da tanırsınız. Bir tane daha De Bruyne vardı. Pardon. Üç tane. Agüero. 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 Ah, Agüero. Ah. Tanırsınız. Guti. Bunu da tanırsınız. Şöyle. Bu da Man City'de oynuyor. Bu İspanyalı yirmi altı yaşındaymış bu. İlk defa görüyorum bu arada yirmi altı yaşında olduğunu. Bunu da tanırsınız. Ben bunu tanımıyorum. Hepsini tanıyanlar varsa hepsini yapsın arkadaşlar. Abone olsun, bildirimleri açsın, beğensin. Totti. Bunu da tanırsınız. on numara Totti. Pedri ama eski tarafı var Pedri'nin. Eski kartlarından bir tane var. Bir tane de yeni kartlarından iki tane var. Şöyle iki tane e, Pedri'nin iki yeni kartlarından var. Bu arada arkadaşlar hangi e, ta takımlı olduklarını e, şey sıraladım. Yani bozulursa kafayı yerim. Yani bayağı uğraştım. Xavi. Bunu da tanırsınız. Xavi. <clears throat> Bu da Barcelona'da oynuyor. Ve evet şöyle Santos'ta oynayan, bunu da tanırsınız. Bu kaç yaşında? Bu elli yedi yaşında. Bu ölmüş arkadaşlar. Ölmüş yaşı diyor çünkü. Evet. Bunlardan birkaç tane vardı genellikle. Şöyle. Santos'ta oynayanlardan bunlardan birkaç tane var. Abi bu ölmüş ha.
Ne oldu?
Bu.
Ölsün.
Ölmüş bu. Sen e, yok demiştin de ölmüş mü yoksa? Ölü yaş diyor çünkü. Ölmüş yaşı. Ve evet arkadaşlar, gelmiş geçmiş en iyi futbolcularımızdan birisi. Hatta bunun bir tane filmi de var.
Efsane dönüşüm. Evet, efsane dönüşüm. Pele efsane dönüşüm. Gelmiş geçmiş en iyi oyuncularımızdan birisi. Pele efsane dönüşüm filmi vardı bunun. Bir de Pele. Saygıyla anıyoruz. Çünkü arkadaşlar bu şu anda ölmüş yaşı, yani şu anda seksen iki yaşında bu. Galatasaraylı olanlar da hepsini yapsın.
Neredeymiş tabanca?
Drogba Galatasaray'da oynayanlardan.
Kantine gidiyorum ben. Tamam ayarlar.
Canım de canım. Zaniolo. Bunu tanıyanlar da vardır. Zaniolo. Evet. Alex Fenerbahçeli olanlar abone olsun. Alex Fenerbahçe'den bayağı bir var yalnız. Robertus Carlos ve ondan sonra Rusya. Ve gelmiş geçmiş en iyi oyuncularımızdan birisi tekrardan geldi. Ve arkadaşlar o Real Madrid'e gitti Fenerbahçe'den. Sıska on sekiz yaşındaki Arda Güler Arda'mız. Bu arada Beşiktaşlı olanlar da beğensin ve bildirimleri açsın. Lefter gelmiş geçmiş en iyi oyunculardan bu da. kırk altı yaşında öldü bu da. Saygıyla anıyoruz Lefter. Demirel. Ho ho, bunu da tanıyanlar vardı. Fenerbahçe'nin kalecisi. Tek sadece bir tane kaleci var dediğim gibi. O da bu. Bu daha dün aldığımda çıkmıştı bu. Bu Türkiye'li, bunu da tanırsınız yani. Ve kırk bir yaşında. Başka, evet, şimdi Beşiktaş'a geldik. Oğlum bir sürü de Fenerbahçe. Beşiktaş ve Fenerbahçe'den bayağı bir var yalnız. İlhan Mansız. Bir tane daha İlhan Mansız. Tabii. Bir sürü aynalardan bayağı bir var yani, aynı olan kartlardan. İki tane daha İlhan Mansız.
Ve gelmiş geçmiş en iyi oyuncularımızdan bir tane daha var. Ve o da şu ikili, yani iki tane var. Aboubakar. Beşiktaş'tan Aboubakar. Vay vay vay. Gedson. Bunu da tanırsınız. Merkez orta saha. Bu da gelmiş geçmiş en iyi oyuncularımızdan birisi. Beşiktaş'ta oynayanlardan otuz bir yaşında Türkiye'li. Cenk Tosun. Şöyle görebilirsiniz. Bunlardan üç tane var. Ve arkadaşlar o da T Z G O Guet. Evet. Trezeguet. Trezeguet. Trabzonspor'da oynuyor, Trabzon'da. Şöyle da katıyoruz. Bunu, ben bunu tanımıyorum ama tanıyanlar bilir. yirmi yedi yaşında Alman B. Münih e, şey öl, öl, şey takımında oynuyor. O takımda Lewandowski oynamış mıydı acaba? Hiç hatırlamıyorum. Elmas kartlardan. Arkadaşlar bence bu bayağı bir yakışıklı, iyi, karizmalı, delikanlı gibi de gözüküyor, karizmalı da. Gelmiş geçmiş en iyi oyuncularına geldik şimdi. O da en iyi. Haaland. Saçım şekil önümden çekil. Saçım şekil önümden çekil olan. Böyle diyormuş arkadaşlar Haaland. Evet, bir tane Haaland'ımız var ama maalesef bir tane çıktı. Yani bir tek Maradona ile karıma benzeme e, gelmedi. On, yani bir tek onlar kaldı. Onları da onlar da çıkarsa zaten başka kart almama fazla, fazla kart almam başka da yani her gün her gün almam. Dört tane Mbappe'miz var şöyle. Evet. Lewandowski eski kartlardan bir tane Lewandowski var. Lewandowski'yi de tanıyanlar bilir. Neymar'dan iki tane var. Bir eski tarafı bir de yeni tarafı var. Bir yenisi bir de eski kartısı var. Bu yenisi Neymar. Elmas kart.
Ve şimdi en iyilerine, en çok gelmiş geçmiş en çok ama en iyilerine geldik. Onlar da Lionel ve Cristiano. Yani Lionel Cristiano. Yani demek istediğim şu ki Lionel Messi ile Cristiano Ronaldo. Şöyle dört tane Messi'm var. Lionel'im var. Lionel Messi. Bunların gerçek adları Lionel ile Cristiano oldukları için tabi. Ve en iyilerinden üç tane vardan bir tanesini arkadaşım çok istedi. Ben de verdim. O yüzden iki tanemiz kaldı. Cristiano Ronaldo ilk çıktığında var ya. İlk çıktıkları zaman bir bağırdım, bir çağırdım Cristiano Ronaldo diye. Ve bu kadardı. Burada tamı tamına şu anda yetmiş tane kart var. yüz tane olsun ya. Bir yardım edin de bir yardımcı olun da yüz tane olsun be. Baksanıza. Şu anda arkadaşlar tam e, on üç dakikamız oldu. Yani on üç dakika e, elli saniye falan, kırk saniye falan işte. Neyse arkadaşlar, o zaman fazla uzatmadan kanalıma lütfen boşuna emek verdiğim için kanalıma abone olmayı ve e, bildirimleri açıp da like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz ve bay bay. Şu an saat tam kırk üç dakika elli saniye oldu. Görüşürüz ve bay bay.